Mağaralardan herhangi birine giren çobanlardan bir daha haber alınamadığı rivayet ediliyor. Köylüler mağaraların bulunduğu yerden o kadar korkuyorlar ki hayvanlarını mağaraların yakınlarına bile otlamaya götürmüyorlar. Bu yazıyı okuyan Melih'ti. Yakın arkadaşları ile esrarengiz yerlerde vlog çekimleri yapan bu genç adam yeni rotasını bulmuşa benziyordu. Odada olan arkadaşları Saliha ve Bilal'e baktı. Yüzlerindeki ifade donup kalmıştı. "Ee?" dedi. "Ne ee?" diye cevapladı Bilal. "Mağaraya mı gireceğiz?" "Neden olmasın? Gelecek izlenmeleri düşünmüyor musun?" Yine bir sessizlik oldu. "Yoksa cinleri mi düşünüyorsun? Sanki varlar gibi." Bu alaycı tavır Saliha'nın asabını bozmuştu. "Hayır, cinleri düşünmüyoruz. Muhtemelen vahşi hayvanları düşünüyoruz." Dönüp Bilal'e baktı. Adam kısık sesle "O da var tabii" deyince bir kahkaha patlattı Melih. "Yapma, bu kadar cahil olamazsın." Melih fütursuz bir ateistti ve aslında tüm amacı insanlara paranormal varlıkların olmadığını anlatmaktı. Ta ki olduklarıyla korkutmanın daha karlı olduğunu öğrenene kadar. Arkadaşları Saliha ve Bilal Müslümanlardı. Belki çok eski arkadaş olmasalardı Bilal hiç görüşmeyecekti Melih'le. Onun bu alaycılığı, sözlerini tartmaması çok keyif kaçırıcıydı. O aslında kanıtlamak için oradaydı belki de. Hem Melih'e hem de kendine. Tüm kalbiyle Allah'a ve İslam'a bağlıydı. Ancak gittikleri hiçbir yerde cinlerle karşılaşmamışlardı. Genellikle halkın anlattığı şeylerden oluşuyordu hikayeler. Ellerinde kamera, ışıklar vesaireyle yollara düşüyorlardı. Ve bir şey daha vardı.
Bazen, yani sıklıkla cinlerden geldiğini iddia ettikleri sesler, görüntüler, aslında bunları kendileri yapıyorlardı. Bazen kamerayı da sallıyorlar, gelen taşları da arkada kendileri atıyorlardı. Bu düzmece iş hiç hoşuna gitmese de yapıyorlardı. Bu işte Melih'in eğlendiği çok belliydi. Özellikle kamera arkasında ya da düzenleme esnasında katıla katıla gülerdi. Bu konuşmanın üzerinden birkaç gün geçmişti. Üç arkadaş eşyalarını sırt çantalarına koymuş, araçlarına atladıkları gibi yollara düşmüşlerdi. Dinlenmelerle birlikte yaklaşık dört saattir yoldalardı. Daha varmalarına bir saat kadar vardı. Hava kararmıştı ve otobanda ilerliyorlardı. Yolun iki tarafındaki bariyerlerin her yanı karanlık ağaçlıklarla doluydu. Saliha başını cama dayamış karanlığın içine bakıyordu. Araç boş yolda hızla gidiyordu. Melih sakince sürüşüne devam ederken bir anda küfretti ve frene bastı. Öyle ki Saliha arka koltukta başını sertçe çarptı. "Ne oldu?" diye sordu panikle. Gö- görmedin mi? Neyi görmedin mi? Melih'e baktı. Eli ayağı titriyordu. Bir birine çarptım. Saliha ve Bilal şaşırmışlardı bu duyduklarına. Bilal araya girdi. Hayır, çarpmadın. Çarptım abi. Arabanın önüne atladı. Bilal panikleyen arkadaşının omuzlarını tuttu. Yanında oturuyorum. Çarpsaydın ben de görürdüm. İkisi arabadan indi. Yok işte sana diyorum. Melih şaşkınlıkla yola baktı. Frene bastığı yerden itibaren tekerlek izi asfaltta duruyordu. Ancak herhangi bir şey görünmüyordu. Hadi abi hadi, daha yolumuz var. Genç adam bir şey söylemeden kafası karışmış halde araca yönelirken Bilal onu durdurdu. Ben devam edeyim, sen dinlen biraz. Bilal kullandığı aracı daha temkinli sürüyordu. Melih de tıpkı Saliha gibi yola bakmaktaydı. Bir an karanlık ağaçların içinde birini gördü. Yüzü kan içerisindeydi. Özellikle ağzından çenesine akan kanlar beyaz gömleğini kirletmişti. Gözleri bembeyazdı. Bir erkeğe benziyordu. Yanından geçerken Melih'le göz göze geldiler ve adam ona sırıtırken el salladı.
Bir saat geçmiş, nihayet il sınırını görmüşlerdi. Fakat bu sefer de karınları acıkmıştı. Bu yüzden ihtiyaç molası vermek amacıyla bir benzinlikte durdular. Yemekten sonra Saliha lavabodan çıkmadan önce ellerini yıkamaktaydı. Benzin istasyonunun tuvaletinin lambaları bir anda sönünce gerildi. Önce fotoseldi sandığı lambalara el etti, sonra zıpladıysa da işe yaramadı. Elektrik gitmiş ya diye ayıflanırken arkasındaki tuvalet kapısı hızla kapandı. Neredeyse korkudan bayılacaktı. Arka cebinden telefonunu çıkardı. Fenerini bulmaya çalışırken aynı kapı yavaş yavaş açılmaya başladı bu sefer. Gıcırtılar Saliha'nın kanını donduruyordu. Bir an önce buradan çıkmalıydı. Nihayet telefonundaki feneri de açabilmişti. Şimdi tek bir sorunu vardı. Hırıltılı bir nefes geliyordu kulaklarına. Köpek ya da daha kötüsü ne olabilirdi ki? Bakmadan bilemezdi. Saliha yavaşça ve korka korka arkasını döndü. Ortalık sanki zifiri karanlıktı. Öyle ki elindeki telefon bile kendini anca aydınlatıyordu. Yüreği ağzındaydı. Gözlerini sıkı sıkı yummuştu. İçinden üçe kadar saydı ve gözlerini açtı. Kabin boştu. Kapıyı açan ya da hırıltılı nefes alıp veren hiçbir şey yoktu. Derin bir iç çekti kız. Hepsini hayal gücünün eseri zannetti. Çok uzun sürmeden aradıkları yolu buldular. Bir beş dakika içerisinde de mağaranın olduğu tepeliğe geldiler. Hepsi birden karanlıktaki o tek mağaraya bakıyordu. Ee, ne yapacağız? Sessizliği Melih bozmuştu. Ne yapacağız? Arabada yatacağız. Bu saatte mağaraya girecek halimiz yok herhalde, dedi cevap olarak Bilal. Yani aslında girsek de fena olmaz ya. Saliha'nın tam önünde oturuyordu Melih. Saliha hızla ön koltuğa vurunca Melih kıkırdadı. Saçmalama be, diyen kıza karşılık verdi. Tamam tamam, senin güzel hatırın için kalıyoruz. Üç genç şimdi arabanın içinde uyuyordu. Üçünün de üzerinde battaniye vardı. Hava aslında fena olmasa da geceleri böyle kırsal alanda soğuk olmaması imkansızdı. Bu yüzden tedbirlilerdi.
Melih yarısına kadar yatırılmış koltukta irkildi. Bir şey hissetmişti ya da bir rüya görmüştü. Tam anlayamamıştı lakin bir şey onu bu rahatsız koltukta uyandırmayı başarmıştı. Başını yana, cama çevirdiğinde onu gördü. Orta yaşlı bir adam dışarıdan kendilerine bakıyordu. Göz göze geldiklerinde adam sırıttı. Sapsarı ve neredeyse yarısı olmayan dişleri iğrenç görünüyordu. Cama tıklatınca bu sefer hepsi birden yattıkları yerden fırladılar. Bilal birkaç saniyede kendine geldi ve adama baktı. Bu oldukça zayıf, avurtları çökmüş, saçı sakalı birbirine karışmış kırk beş yaşlarında biriydi. Bir gözüne perde inmiş gibiydi. Onlara eliyle camı açın işareti yaptı. Bilal her ne kadar yapma dese de Melih adama öfkelenmişti. Ters bir hareketinde indirebileceğini düşündü. Biraz araladı camı. "Gençler," dedi adam. "Gece gece ne yapıyorsunuz burada?" "Sana ne be, sen kimsin?" Adamın yüzü değişti. Karanlığı yaran sadece gökteki aydı. O loş ışıkta adamın yüzündeki ifadeyi daha da korkunç hale getirdi. "Yok abi bir şey, çekim yapmak için geldik İzmir'den." Arkadaşının açığını kapattı Bilal. Adam çobana benziyordu ve boş da olmayabilirdi. "Ne çekimi yapacaksınız?" İfadesiz bir yüzle sormuştu bunu. "Şu karşıki mağaralar için efsaneler üretmiş bu köylüler. Onun için buradayız." Adam kendinden emin bir ifade takıldı bu sefer. "Onlar efsane değil." Melih biraz da sinirden güldü. <laughs> "Efsane değil mi? Bu arada abi sen kimsin? Hadi biz çekim yapmaya geldik. Sen ne arıyorsun bu saatte burada?" Adam önce arkada korkmuş olan Saliha'ya baktı. Sonra gençlere sırıttı. "Çobanım ben. Hayvanları ağıla götürüyorum." Etrafına baktı Melih. "Hangi hayvanlar?" Adam yine sırıttı ve eliyle tam arabanın karşısını gösterdi. İki arkadaş oraya bakınca bir sürü siyah keçinin kendilerini izlediklerini gördü. Belki otuz, belki de kırk keçi vardı önlerinde. Hepsi gözlerini onlara dikmiş bakıyordu. Birkaç tanesinin gözü parlayınca Bilal de dahil üç arkadaş korktu. Adam onlara nasihat vermek ister gibi sözüne devam etti. "Çok takılmayın buralarda. Buralar cinlerin evleridir. Sonra birine denk gelirsiniz, feleğiniz şaşar." "Yok be, ne cini ne feleği abi, sen ne diyorsun?" Parmağını uzatıp tehditkar bir şekilde salladı onlara doğru çoban.
Buralara kimse gelmez. Köylülerden birini, bir çobanı bu arazide korkutup mağaralara çektiler. Sonra bir daha onu gören olmadı. Sizin de başınıza böyle şeyler gelmesin, dedi. Bu davranış karşısında daha da öfkelendi Melih. Sen niye buradasın o zaman? Hurafe olduğunu biliyorsun demek ki. Yoksa sen... Sesindeki alaycılık belli oluyordu. Sen de mi cinsin? Adam bir kahkaha attı. Hadi gidin buradan, başınıza iş almayın. Ananız babanız var, diye söylene söylene keçilerini topladı ve yoluna devam etti. Hepsi yola doğru bakıyordu. Çoban karanlığın içine saniyeler içerisinde karışmıştı. Allah Allah, mala bak ya. Daha neler göreceğiz bakalım. Melih'in sinirden elleri titriyordu. Tamam abi ya, gitti. Hadi uyuyalım biz de. Bilal telefonuna baktı. Gecenin henüz ikisiydi. Konuyu uzatmak istemedikleri için hepsi yeniden battaniyelerine gömülüp uyumaya çalıştı. Cama vuran sert bir cismin çıkardığı ses hepsini yeniden yerinden zıplattı. Ön cam çarpmanın şiddetiyle hafifçe çatlamıştı. Ta- taş mı geldi? Diye sordu korkuyla Bilal. Bilmiyorum ki. Melih de en az onun kadar korkmuştu. Sonra bir şey karanlıktan cama yeniden çarptı. Bu sefer görmüşlerdi. Kocaman bir uyluk kemiğiydi bu. Bir hayvana ait olmalıydı. Ne oluyor be? Diye sordu panikle Melih. Arabayı çalıştır gidelim. Kurt indi herhalde bir yere. Bilal kontağa basınca farlar çalıştı. Tam karşılarında daha birkaç saat önce konuştukları çoban duruyordu. Yere yatırıp kestiği bir keçiyi kanlı kanlı çiğ çiğ yemekle meşguldü. Kafasını kaldırıp onlara baktı ve sırıttı. Ardından elindeki bıçakla keçinin etinden biraz koparıp gençlere uzattı. Korkudan başka bir tepki alamayınca da öfkelendi ve ayağa kalktı. Bilal o sırada arabayı çalıştırmak için tüm gücüyle efor sarf ediyordu. Hadi sene, hadi. Araba çalışıyordu, farlar da açıktı ama sanki kilitlenmiş gibiydi. Üstü başı kan içerisindeki çoban elinde bıçakla üstlerine doğru geliyordu. Araç ilerlemezse ne yapacaklarını bilmiyorlardı.
Çoban birden arabanın ön kaputuna atladı. Bir gözü ateş kırmızısı, diğeri bembeyazdı. Dişleri sivri ve kanlıydı. Elindeki bıçakla hırsla ön cama vurmaya başladı. Çalışmıyor bu. Bilal birkaç kez daha denedi. Sonra hepsinin acil bir karar alması gerekti. İnelim, yoksa öldürecek bu bizi. Normal şartlarda hiçbir güç onları araçtan indiremezdi. Fakat şu an ölmemek için her şeyi yaparlardı. Melih, hayır! Saliha ve Bilal mağaraya doğru koşan arkadaşlarına bağırıyorlardı. Melih ise onları duymuyordu. Can havliyle koşuyordu. Mağarayı da gözü görmüyordu artık. Tek düşündüğü saklanmak. Onu bırakamam, anlamıyorsun. Saliha arkadaşını Melih'in arkasından gitmemesi için ikna etmeye çalışıyordu. Saçmalama, o zaten inanmıyor. Ya ikinize de bir şey olursa? Onu tutan kızdan kurtuldu. Ağaçlığın içindeydi ve ileride arabanın camına delirmiş gibi vuran adamın sesini duyuyordu. Ben gidiyorum. İstersen sen de gel. Bu zaman kadar bir şey olmadı, bir daha da olmaz. Ellerinde telefon ışığı karanlık mağaraya girdi iki arkadaş. Biraz etraflarına bakıp yavaşça Melih'e seslendiler. Ama ne bir cevap vardı ne de bir nefes. İçeride biraz ilerlemeye başladılar. Bir an yüzüne bir şey damladı Saliha'nın. O, Bilal'den birkaç adım geriden geliyordu zaten. Durup sildi ve eline baktı. Karanlık yüzünden ne olduğunu çıkaramadı. Sonra bir damla daha geldi. Arkadaşından epey geri kalmıştı. Yeniden arka cebinden telefonunu çıkarıp ışığı yaktı. Yukarıdan aşağı ne damladığına bakmak için kafasıyla beraber telefonunu kaldırdı. Melih'le göz göze geldi. Onun cansız, donuk gözleriyle. Mağara sarkıtları karnına saplanmış, bel kısmından uçları çıkmıştı. Kolları iki yana açılmıştı. Tıpkı ağzı gibi. Yerle tavan arasında en az beş metre vardı. Yine de çok net görünüyordu sahne. Bir damla daha kan damladı. Bu sefer ayağının tam önünde.
Saliha'nın yüksek çığlığına bir grup uluma sesi de karıştı. Bilal o zaman kızın arkada kaldığını fark etti. Hemen arkasına döndü ve bağırdı. Saliha! Son bir ses duydu belli belirsiz kızdan. Kaç! Sonra ulumalar da kızın sesi de kesildi. Bilal'in gözleri yaşardı. Ancak şu an ağlamanın değil kaçmanın sırasıydı. Mağaranın giriş yönüne doğru koşarken ayağı kaydı ve düştü. Neyse ki telefonu elindeydi ve sağlamdı. Onu düşürenin ne olduğuna baktı. Koca bir öbek kandı bu. Kanın içinde biraz çırpındı, zor da olsa kalktı. Daha birkaç adım atabilmişti ki uluma ve hırıltı sesleriyle kuşatıldığını fark etti. Bağıra bağıra Allah'ım beni kurtar diye dua ediyordu. Fakat bu sesler çok yakınına gelmişti. Buraya kadarmış, bitti deyip yere çöktü. Aynı anda telefon da kapandı. Zaten bir şey görünmüyordu. En azından onu parçalayacak şeyleri de görmeyecekti. Gözlerini sımsıkı yumdu ve elleriyle kulaklarını tıkayıp dua etmeye başladı. Sesler birkaç saniyede kesildi. Panik ve korkudan anlayamamıştı genç adam. Ellerini çekti önce. Ses gelmedi. Hırıltı, uluma, hiçbir şey yoktu. Yine de temkinli olmalıydı. Etrafı biraz sessizce dinledi. Uzaktan, çok uzaktan bir ses geliyordu. O zaman anladı Bilal. Sabah oluyordu. Kim bilir ne kadar uzaklıktaki bir camiden okunan sabah ezanı o varlıkları kaçırmaya yetmişti. Gecenin ve sabahın Rabbi Allah'a hamdolsun dedi gözyaşlarıyla. Zoraki de olsa tekrar ayağa kalkabildi. Mağaranın girişini az da olsa görüyordu. Yavaş yavaş ilerledi ve dışarı baktı. Geceki çoban dışarıda yoktu. Arabanın camı hala çatlaktı ve farları yanıyordu. Çalıştırmayı başarırsa jandarmaya gidip yardım isteyebilirdi. Umduğu gibi olmuştu. İlk seferde arabayı çalıştırmayı başarmıştı. Karanlıktan ağaran güne doğru sürerken jandarmaya ne anlatacağını düşünüyordu. Sonra kendini susturdu. Kurtulmuştu. Şimdilik yapması gereken şey şükretmekti.